Evet millet, bugün biraz sandık açacağız. Aynı zamanda da bu video bir çekiliş videosu arkadaşlar. Bu videonun altına yorum yaparak çekilişe katılabilirsiniz. Detayları ben açıklamalar kısmına yazacağım. O yüzden burada uzun uzun bahsetmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Nickinizi yazıp işte katıldım yazmanız falan mecburi. Zaten bunu her zaman yapıyoruz, biliyorsunuzdur artık. O şekilde katılacaksınız. Her bir kristal her bir kod 300 kristal veriyor arkadaşlar. Toplamda 16 kazanan belirleyeceğiz. 16. arkadaş aynı zamanda hesap incelemede kazanacak. Şimdi gelelim arkadaşlar sandık açılımı kısmına. Biraz hikaye sandığı, biraz artefakt sandığı varsa eğer tabii elimde semavi öz falan, işte belki biraz gölge diyar sandığı falan açarız. O şekilde ilerleyeceğiz. Bakalım adam akıllı bir şeyler alabilecek miyiz? Şöyle bir şuradan başlayalım arkadaşlar. Birikmiş bir 60 tane falan. Şöyle bir 20 tane açalım başta. Bakalım bir CTP falan denk getirebilecek miyiz? Evet, ne var? Tür biletleri, tür biletleri. Evet, CTP yok. Bir CTP alsam aslında iyi olurdu ama şöyle bir kanal mı değiştirsek? Hangi kanaldayım ki ben? Gerçi bu kanal işimizi görür ya. Bilmiyorum, burada çok şansımız yaver gider mi de bir deneyelim. Evet, burada CTP var mı? Gene yok ve bayağı kötü ödüller aldık diyebilirim. Tekrar 20'li sandık açalım. Evet, gene CTP yok. <laughs> Yapacak bir şey yok. 60 sandık açtık, CTP yok. Şöyle son herhalde 3 tane mi kaldı? 3 taneyi de açalım. Bitsin burası. Evet, burada da bir şey yok. Gelelim diğerine. Şu gerçek shield bölümünde ne kadar var bilmiyorum. Burada da bir 27 tane falan var. Bir açalım. Gerçi buradan arkadaşlar çok iyi bir ödül çıkmıyor. O yüzden çok da ümitli değilim zaten. Aynen, bir tane tek full yandırılmış aldık. Şuradan bir 7 tane daha var herhalde. Onları da açalım. Evet, buradan da bir şey yok. Devam edelim. Arkadaşlar şu topyekün savaşı geçen gün açmıştım. O yüzden burada pek olduğunu... Evet, sadece bir tane varmış zaten. Onu da açalım gitsin. Ya Odin Urus falan arada lazım oluyor arkadaşlar. O yüzden burayı açıyorum da. İşte bir prekart yeri kaldı. Buradan da bir 27 tane varmış. Bir de burayı deneyelim bakalım. Bir şeyler denk getirebilecek miyiz? Var mı prekart? Yok. Bir daha açalım. Yani pek iyi gitmiyoruz şu anlık. Yani en azından bir artefakt falan alsam o da iyi ya. Prekart falan da alamadık zaten. Evet, burayı bitirdik. Bir bakalım. Semavi özümüz var mı? Şurada yanlış yere tıkladım. Neyse, enerjiyi sonra doldururuz. Neredeydi bu? Şuralarda bir yerde olması lazım. Evet.
Bir 4000 kadar varmış, bir deneyelim. Bakalım artefakt alabilecek miyiz? Özellikle yeni artefaktlara arkadaşlar ihtiyacım var. Herhalde Sentry'nin artefaktı falan da yoktu bende. Onları almam lazım. Evet. Baya kötü ya şansım. Baya berbat gidiyoruz yani. <laughs> Evet. Hiçbir şey alamadık ya. Bu iyi olmadı. Acaba gölge diyar sandığım var mı? Daha doğrusu şu nişandan. Şundan bir iki defa alalım da karbonadyum lazım oluyor arkadaşlar. Geri kalanı sandık açarız. Güzel, daha 21 günü varmış. 21 güne gene biriktiririm ben. Bakalım buradan bir aslında bence bu kanalı değiştirelim ya. Benim bu kanalda hiç şansım tutmadı. Tabi bu da böyle donmasaydı iyiydi de. Ben bir kanalı değiştirip geleyim. Evet, İngilizce 333'e girdim. Yani rastgele girdim tamamen. İyi mi değil mi bilmiyorum ama belki bir şeyler yakalarız. Bir CTP falan yakalarsak güzel olur. Buradan başka ne çıkıyordu ya, ben hatırlamıyorum. Bakalım. Herhalde premium kart da vardı ama Odin Urusu yok. Yok, premium kart var mı? Bakalım. Yok, premium kart yokmuş. Yani buradan alabileceğimiz en iyi şey CTP. Ki zaten bana arkadaşlar biraz altın da lazım. Aslında bir yandan onun için de açıyorum. Şöyle bir deneyelim. Biraz da altın alırsak güzel olur. Evet, şunlar çok elzem değil benim için şu anlık. Altın güzel. Bir de CTP. İkisi güzel olur. Dikili taş da işime yarar illaki. Altın güzel. Hadi bir CTP ver. Bir de altın ver. Evet, pek vermiyor. Yani Uru da bayağı var ya. O yüzden çok ihtiyacım yok. Evet, bayağı kötü gittik bugün ya. Hiçbir şey alamadım. Altın yine iyi de. Evet, bitti mi? Bitmiş. Arkadaşlar biraz da Uru birleştirme yapacağız. Çünkü şu anda etkinlik var. Bu arada burayı da boşaltmamız lazım. Şöyle sat diyelim. Şuraları da boşaltırım. Şurada bayağı birikmiş olması lazım. Şurayı toparlasak herhalde yer açılır ya.
Evet. Tamam, biraz yer açtık. Daha sonra ben bunu tam yer açarım. Şimdi. Gerçi bunlar niye parçalanmamış? Oo. Özel artefaktlar. Ulan altın kalmamış ya. Arkadaşlar ben bunu bir ayarlayıp geleyim. Evet, biraz daha açabiliyoruz arkadaşlar şu sandıktan. O otomatik parçalamamış mı artık, ne yapmış? Evet, burada parçalıyor. Diğerleri nereden geldi ki? Her neyse, şöyle biraz basmaya devam edelim bakalım. Pasif alabilecek miyiz? Pasif artefakt. Bir kere daha basabiliyoruz. Yok, bir kere daha. Evet, gene gelmedi. Çok güzel. <laughs> Şimdi arkadaşlar dönelim, biraz da Uğur'u basalım. Evet, şuradan bir devam edelim. Arkadaşlar şimdi ilk olarak şöyle bir 6 yıldız urularımıza bakalım. Biraz Odin Urusu denemesi yapacağım da. Yani kaçınma kitlemişim. Kaçınma şu anda çok lazım mı ya da savunma yok. Aslında şimdilik bence bayağı bol miktarda var. İkisini de açalım. Gelenleri kitleriz. Kritik oranını da açalım. Şimdilik açıyorum. Arkadaşlar YP ve saldırıyı kesinlikle açmam. Onlar sürekli lazım oluyor. Kritik hasarı da şimdilik açıyorum. Gene kilitleyeceğim. Şunları da şimdilik aç. Evet, şimdi bayağı oldu herhalde. Güzel. Bir basalım. Bakalım alabilecek miyiz? Hatta direkt şöyle basalım. Oo, bayağı güzel geldi. Oo, bunlardan da geldi. Elektrik hasarı, ateş hasarı, zihin hasarı güzel. Güzel güzel güzel. Evet, şimdi arkadaşlar ama bunu artık kitlemem lazım. Ya şu 14-11 falan gelmiş ya, bunlar ileride bana lazım olabilir. Az buçuk elimde bulunsun. Kritik oranı gene aynı şekilde. HP fiziksel saldırı, kritik hasar kitle. Evet. Tamam. Şunları da kilitleyelim. Evet. Bunlar belki ileride işime yarayabilir. Biraz daha basalım. Evet, bu sefer gelmedi. 3 kere daha basalım. Şimdi arkadaşlar şunları da basacağım da elimde altın kalmadı ya. Gene basabildiğimiz kadar basalım şuradan ama. Şöyle 5'ini mi bassak? Gene gelmedi. Şuradan da altın kalmadı. Neyse ya, geri kalanını artık sonra basarız. Bence bu kadar yeterli. Baya güzel odun uruları aldım ama. Yani bu iyi oldu. Bunları ben kullanırım. Evet, sanırım arkadaşlar benim de bahsedeceklerim bu kadardı. Siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Çekilişe katılmayı da unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.